Rita hakkında bir şarkı yazdı. Ama bu sabit devriyeler için övgü dolu şarkılar söyleyecek başka birini bulmak gerçekten çok zor. Parkmetreler 1930'lardan beri etrafımızdalar ve o günden beri özellikle onlara yakalanan sürücüler hepsini lanetlemekteler. Parkmetrelerin sırlarını ortaya çıkartma ve onları neyin tıkırdattığını görme vakti geldi. İlk olarak düşük teknolojili parçalar. Zaman sınırı etiketi kubbe biçimindeki çinko plakanın üzerinde yerini alır. Sonra bir işçi anakartın üzerindeki bilgisayar devreleri bulunan çeşitli bölgelere yağ püskürtür. Plakanın üzerine oturttuktan sonra vidalar. Ardından diğer bir kubbe şekilli plakayı anakartı arada sıkıştıracak şekilde birbirine bağlar. Pil grubunun olduğu güç kaynağına anakartın fişini takar ve güç kaynağını emniyetli kalabilmesi için özel bölümüne sıkıştırır. Sonra programlama cihazını anakartın bağlantı ucuna bağlar. Cihaz anakartın içine yazılımı yerleştirir. Ekranda numaraların belirmesiyle programlama sonlanmış olur. Sonraki parçaya akıllı kanal denir. O da bilgisayar devrelerine sahiptir. Parkmetreye atılacak olan bozuk paraları analiz eder. Bu Kanada parkmetresi yabancı paraları belirleyebilir. İşçi kanalı koruyucu plastik bir haznenin içine koyar ve daha önce programlamada kullanılan fiş ucuna kanalın fişini takar. İki kart birbiriyle bağlantılıdır ve artık birbirleriyle irtibata geçebilirler. Bozuk para kanalının üzerine bir başka çinko plaka daha eklenir ve ilave koruma için paslanmaz çelikten bozuk para yuvası yerleştirilir. Bu kart parkmetrede ne kadar para olduğunu ve bakım bilgilerini saptayan radyo frekansını inceleyecektir. Bakalım bu parkmetre bozuk paraları analiz etmekte ne kadar iyi. Bu Kanada 5 senti ve bir İngiliz 20 penisi neredeyse aynı boydalar. Kanada 5 sentini atın ve 3 dakika kazanın. Ama 20 peniyi denerseniz hiçbir şey olmaz. Parkmetreler şimdi tabiat şartları odasında. Bu odada en zorlu hava koşulları canlandırılır. Bu onların caddelerdeki hayata hazır olup olmadıklarından emin olmak için yapılan bir testtir. Şimdi de kilit yapımı. Çinko alaşımlı, üzerinde pirinç tırnaklar olan kilit göbeği minyatür bir torna tezgahına yerleştirilir. Torna kendi ekseni etrafında hızla dönerken sert çelik bıçaklar prese başlar. Bıçaklar dönen kilit tırnaklarını uygun uzunlukta keser. Sonuç doğru anahtar olmadan açılması imkansız, farklı uzunluklarda pirinç tırnaklara sahip kilit göbeği. Burada ise bir işçi kilit sisteminin daha iyi görünmesi için kilit göbeğini yardımcı hazneye yerleştiriyor. Gördüğünüz gibi anahtarla gayet rahat bir şekilde döndürülüyor. Ama tahribatçıların dikkatini bu kilit seçiminizi zorlaştırmak için tasarlandı. Sonra işçi kilidi plastik bozuk para kutusunun altına yerleştirir.
Bozuk para kutusu yüksek frekanslı ses dalgaları yaratarak sert plastiği eriterek üst ve alt parçalarını birbirlerine kaynaklayan sonik kaynak makinesine koyulur. Ardından ikinci bir kilit sistemini fırça yardımıyla yağlar ve delme girişimlerine dayanabilmesi için sert çelik kalkanı ekler. Bu kilit içinde bozuk para kutusunu muhafaza eden kasanın demir kapısına takılır. Kilidin daha rahat çalışması için başka bir yağlama malzemesiyle fırçalar. Ardından çerçeve boyunca park metrenin cam kubbesinin takılacağı boşluğa plastik conta ilave eder. Bu conta kubbeyi izole ederek elektronik parçaların kötü hava koşullarından korunmasını sağlar. Contanın üzerine sert plastik pencereyi yerleştirir ve üstüne çinko şerit ekler. Bütün parçalar birbirine vidalanır. Sonra bozuk para kutusunu da içinde barındıran kasanın üzerine içine mekanik parçaların monte edileceği demir hazneyi yerleştirir. Camlı kapağı ve şerit takımını menteşelerle bağlar. Ve sıra parkmetrenin elektrikli parçalarını korumaya yardımcı olacak üçüncü kilide gelir. Fonksiyonlarını ve bağlantılarını kontrol ettikten sonra işçi asıl mekanik parçaları takar. Bunun anlamı bütün sistemler onaylandı demektir. Daha sonra bozuk paralar para kutusu açılmadan toplanabilecektir. Çevrildikten sonra parkmetreye atılan bozuk paralar toplama kutusuna dökülecektir. Parkmetre caddelerde kullanım için artık hazırdır.